Bilgisayarlar, günlük yaşamımızın ayrılmaz bir parçası haline geldiler. Peki ama bilgisayarlar nasıl başladı ve geldikleri nokta nedir? Bu videoda bilgisayarın tarihi ve evrimini keşfedeceğiz. İlk bilgisayarlar mekanik cihazlardı. Devasa makaralardan ve dişlilerden oluşan bu makineler hesaplama işlemleri için kullanılıyordu. Ancak 1940'ların ortalarında elektronik bilgisayarlar icat edildi ve bu bilgisayar teknolojisinin devrimini başlattı. 1970'lerde kişisel bilgisayarlar piyasaya sürüldü ve bilgisayarlar evlerimize ve iş yerlerimize girmeye başladı. Ancak o zamanlardaki bilgisayarlar bugünkülerden çok farklıydı. İşlemcileri yavaş, bellekleri sınırlıydı ve grafik ara birimleri yoktu. Zamanla bilgisayarlar daha hızlı, daha güçlü ve daha kullanıcı dostu hale geldi. Günümüzde akıllı telefonlar, tabletler ve dizüstü bilgisayarlar gibi taşınabilir cihazlarla birlikte bilgisayarlar hayatımızın her alanında yaygın olarak kullanılıyor. İnternet üzerinden iletişim kurmak, bilgiye erişmek, eğlenmek ve çalışmak için bilgisayarlar artık vazgeçilmez bir araç haline geldi. Gelecekte bilgisayarların daha da gelişeceğini ve hayatımızı daha da kolaylaştıracağını görebiliriz. Yapay zeka, kuantum bilgisayarlar ve diğer yeni teknolojiler bilgisayarların potansiyelini daha da artırabilir.